Hepinize merhaba arkadaşlar. Pet Simulator X videosu çekiyorum. Arkadaşlar, yanımda adam var. Video çekme fikrini bize Caner vermişti. Aa, geldi Caner. Caner dedim, Caner geldi.
İsmi ne, ismi ne?
Run Outce.
Tamam, trade atacağım. Ya disabled de.
Yusuf Ferkam. Deo.
Run out diye trade yazdım chat'e.
Can. Her video Caner.
Caner ya. Açsana.
Diyor Caner. Evet arkadaşlar, şu an zaten videodayız. Neredesin? Caner. Ben tanıttım. Ol. Ur. Arkadaşlar, evet. Caner'den pet alıyoruz. Kardeşim, verir misin? Sana A trade attı. Bakalım ne verecek. 150 bin ne?
Ne veriyor?
Boş ver.
Bu arada Runoutia'nın petleri benim Runoutia'nın toplam gücü benim toplam gücümden bak 400 B falan da.
Değerli pet.
5 milyon gems'e bir şey deneyeceğim. 5 milyon gems'e ne alabilirim?
Aynen. Kanka, ben bir gücüne bakacağım.
Evet. Caner 5 M gems trade. Bak 6 çizgi 5 milyon gems.
5 milyon gems trade. <laughs> Arkadaşlar, Caner'den pet dileniyor. Arkadaşlar, Caner bana verdi. Arkadaşlar, bu arada Caner'in kanalına da abone olmayı unutmayın. <laughs> Ne olduğunu bilmesem de kanalının ismini açıklamalara koyarım.
Caner pet ya bana verse, dur bana verse. Verme bana, ödeme de ver desene ya.
Bakalım.
Aden de ver yaz. Aden bu 131'de var.
Oha Aden. Sen trilyon güce ulaşmışsın.
Oğlum sana Rainbow Etiket verdi değil mi? Gitti çocuk sana Rainbow Etiket verdi.
Can Er Ad N 5 M 5 M Gems Trade diyor.
Üstelik bedava. Ben elmas bile vereceğim. 5
Caner Aden 5 M
Caner 5 Gems.
Caner 5 milyon gems
O 5 milyon gem sunuyorum. 6 çizili 5 milyon. Aa, o
N I E R K
Caner trade at.
N H Dursun. İt işlersen, it işte at işlersen.
Anlamıştır o. 5 milyon sunuyorum bir de ya.
Oha, oğlum siz bağımlısınız. Oğlum sizin trilyonda güçleriniz, oğlum siz bağımlısınız.
Ne? Yok, bağımlı değil. Kolay kazanılıyor.
Bende pet yok, pet yok, pet yok, pet yok. Pet istiyor. Nasıl istiyor, nasıl?
Ben trade atmak istemiyorum.
Pet yok.
Caner trade.
Bende oyun kasıyor ki.
O 5 milyonu koydum önüne.
Bana ne verdiğin?
Bu arada adam Caner bana benziyor.
Bana ne verdiğini konuş. Bana ne verdiğini konuşmayalım istersen, olur mu?
Ne verdi?
Hiç ya, 155 B pet ya. Arkadaşlar bu arada Caner'in, arkadaşlar videodan önce Caner'in YouTube kanalını aşağıya falan koyarım.
O 5 milyon yok.
Birinci kanalın ismini, iki kanalım var ne? Yoksa ismini mi değiştirdi? Ben Caner KCMN diye falan biliyorum.
Abi Caner'e gıcık oldum şu an Doruk.
Ne oldu ki?
Ya 5 milyon gems veriyorum, hava atıyor ya. Bütün petlerini koyuyor.
<laughs> Ya boş ver. Abi Caner sen kardeşim sen Caner'den daha güçlüsün.
Çete Caner mi? Aynen.
O zaman niye pet dileniyorsun Caner'den?
Adam bayağı güçlü yine de.
Oğlum sen 146 T'sin, çocuk 103 T.
146 T değilim. 1 trilyon 420 B'yim.
Ne? Oha.
Yok, 142 trilyon olamam zaten oğlum. 142 trilyon nereden bulacağım? 1 trilyon 42 B'yim sadece.
142 trilyon da dünya birincisi olursun herhalde. Aden 100 Aden da
Oğlum dünya sıralamasına giremem ki, o kadar da dünya sıralamasına giremem.
Adu sana ne kadar çabalayacağını söyleyeyim mi?
Ya Doruk 1 trilyon 420 B demek o.
Adu senin ne kadar çabalayacağını söyleyeyim mi? Dünya sıralamasındaki en küçük kişiye bakacağım.
Ne için? Doruk o 2, 1000 trilyon 977 trilyon.
Adu senin daha çok yolun var kardeşim.
Aynen, ben giremem ki. Dünya birincisi 5000 trilyon.
Hayır sen girmen için. Senin girmen için yani. Oho benim de burayı açmam için daha 9B var.
Ben açtım. Caner açtın mı? Oğlum Caner de mi açmamış?
Caner girebilir miyim buraya?
Giremiyor galiba.
Caner buraya girebilir misin? Adu'ya hava atabilir misin <laughs> Caner karki?
Ya Doruk sana ne pet ver, çabuk söyle.
Ne?
Söyle hangi pet verdi? Doruk ona şu 5 milyon gem sana.
Hayır, asla olmaz. Basik. Basik çıkmış.
Hadi ben açayım. Ben Dominus çıkarttım bu arada bir ara. Glitched Cat çıktı. Basit.
Ben açmayacağım.
Glitch Dog çıktı şimdi. Ucuz olduğu için açıyorum.
Eskiden oyunun en iyi peti buydu. Bu arada muhtemelen bir dahaki güncellemede ne yapacaklar söyleyeyim mi? Ya şuraya doğru çıkmaya başlayacaklar ya da burayı silip bir kat daha çıkmaya başlayacaklar.
Yeni oda.
Bu da basit.
Bu büyük ihtimalle yeni oda çünkü öyle bir durumda duruyor ki Pet Simulator X. Ya hiçbir yer kalmadı yapabilecekleri. Yana falan oda yapabilirler. En iyi yana oda yapabilirler.
Aynen.
Ama o kadar yana odayı da acayip zorlayacaklarını sanmıyorum. Yana oda yapıp çok zorlayacaklarını.
Caner. Ne? Var mı? Abi Discord yazamıyorum. Ya Discord nasıl yazılıyor?
D-I-S Jot.
Discord.
Ya yazılmıyor çünkü.
Discord. Caner, eğer bu videoyu izliyorsan şunu söyleyeyim. Discord'un var mı? Ben açmayı deneyeceğim bir gün seninle orada konuşalım. Ve kamera bug'ı. Kamera bug'ı.
Caner sana gülüyor ne? Ha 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 yaptı.
Bakayım. <laughs>
Şeytan mısın oğlum ya?
Şeytan diyor ki kalk şimdi. Arkadaşlar kamera bug'ı oldu. Ama oradaki şeyleri alacağım ben, vazgeçmem. Giant Alien Chest.
Caner Trader.
Arkadaşlar kamera bug'ı olduğu için ben çıkıp yeniden gireceğim. Görün isterseniz burayı görebilirsiniz. Benim için sıkıntı yok. <laughs> Ben Trading Plaza'ya girdiğini söylesene.
Caner Trader şu an burada yok Caner.
Caner'e niye joinlenmedim ya?
Ben çıktığımda o da çıkmıştır.
<laughs> Aynen.
Burada kimse kalmadı, sadece 4 kişi var.
1, 2, 3, 4, 5 kişi var. Caner, Caner, Trader, Caner.
Arkadaşlar ben bilgisayardan video çekemeyeceğim. Kendi bir bilgisayarım olana kadar çekmeyeceğim. Yok çünkü. <laughs> Neyse. Bakalım şurada şöyle AFK durunca ne kadar veriyor.
Nerede AFK duracaksın? Hacker portal mı? Doruk sen hacker portalı açtın.
Hayır, benim daha bir B var bende. Arkadaşlar ben bir dahaki güncellemeye kadar bekleyeceğim. Çünkü muhtemelen yeni şey gelecek. Buranın da parası azalacak.
Doruk burayı açamazsan geride kalırsın yalnız biraz.
Ve Caner geldi mi? Evet.
Geldi. Arkadaşlık at. Caner'i hiç sevmedim.
<laughs>
Caner.
Arkadaşlar muhtemelen hepiniz uçma bug'ını biliyorsunuz da ben yine de göstereyim. Uçma bug'ını yapmak için illaki bir hoverboard'unuzun olması gerek arkadaşlar.
Nerede uçuyordu?
Sonra bakın buradan böyle uçuyoruz ve çatladanak. Düt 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 düt. Arkadaşlar işte burada böyle takılabiliyorsunuz.
Doruk çabuk dünya sıralamasına gir. En az 100. olursan kırmızı halı görünüşü geliyor. Kırmızı halı. Onu ilk yüze girersen kırmızı halı. Birinci olursan yok ilk ona girersen bu, mavi halı. Merge kod yaparsan rainbow. VIP alırsan elektrik işareti olan bir hoverboard. Bu oyuna 100.000 Robux yatırırsan altın hoverboard. Bu oyuna 100.000 Robux yatırırsan altın hoverboard. Abi 100.000 Robux'u biz nereden bulalım da yatıracağız? Değil mi?
Harbi.
Düşünsene Jago yatırmış, o hoverboard'u almış o gün.
Adu şu an Alien Forest'a gelsen yukarıda uçan birisini görürsün.
Geldim.
Neredesin? Adu üstüne baksana be, üstüne baksana be.
Küçük sinek Aa, gelsene oğlum, gel gel gel.
Kardeşim bu uçma bug'ı buradan ayrılmadığın sürece uçma bug'ı devam ediyor. Geliyorum.
Sen bir Ramatça hangi bölgedesin yazdım.
Hangi bölgedesin? Ne yapayım? <laughs> Çok komik olmaz. Pom yazsam.
O Hacker portalı açmış mıdır ki ya da açmıştı bence.
Hangi ne portalı be?
Hacker portal haritası. Senin açamadığın 7 bölük Hacker portal.
Yalnız Pet Simulator X iyi iş çıkarmış çünkü oradaki sondaki portalın yanına yaklaşınca titreşim oluyor.
Ne oluyor?
Oradaki portala yaklaşınca titreşim oluyor.
Aynen. Ya bu parkurdan ki ileri gidemiyorsun ama.
Benim de abi 5 B. Benim de abi 5 B'm vardır. Ayarlar. Single değil all. Hadi gidin. Ben yukarıda AFK bırakacağım. Arkadaşlar bir gün dünya birincisi olmaya çalışalım mı sizlerle?
Doruk 7000 trilyon falan gerek. 6000 7000.
Arkadaşlar bu arada oraya gitmenize gerek yok. Şöyle yapabilirsiniz. Eğer hoverboard'unuz varsa, tabii ki oraya keyif yapmak için de gidebilirsiniz. Eğer hoverboard'unuz varsa şöyle kendinizi salın. Uçma bug'ını bulun. Buraya adamlar uçma bug'ı yapmak için görünmez duvar yapmışlar be. Bak arkadaşlar bu bölgeye gidince ne oluyor? Dürürüt dü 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 dürü dü dü düt diye aşağı düşüyoruz. Alien Forest. Ya. Arkadaşlar bu arada Caner'e de çok teşekkür ediyorum ya bana iyi pet verdiği için. Vallahi adam zengin.
Kim zengin?
Hakkını vermek gerek.
4 ay sonra benden zengin 9 trilyonluk adam var.
İsmi Berkay mı?
FF Zona.
İsmi Berkay mı?
FF Zona. Hayır, FF Zona. 10 Berkay 520 B altı üstü. FF Zona 9 B.
Hı?
Trilyon pardon, 9 T. FF Zona 9 trilyon.
Aç orada. Pet Simulator X'te ne yapılır ki? Böyle AFK.
FF Zona.
Böyle AFK beklenir Pet Simulator X'te yani. Bir şey yapılmaz ki. Ya.
Özellikle hoverboard'un varsa bence bayağı şey yapıyor. FF Zona bir şeyleri kapatmamış. O bütün petleri bedava almaya çalışıyor FF Zona.
Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Açıklamalar kısmına muhtemelen Caner'in kanalının ismini koyarım. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.